Merhaba arkadaşlar. dokuz Haziran Cuma kaldığımız yerden Gazi Mustafa Kemal Atatürk Gençler için Fotoğraflarla Nutuk çalışmasını okumaya devam ediyorum. yirmi yedinci sayfadan devam ediyorum arkadaşlar. Gerekli hazırlıklar yapılır yapılmaz kendisinin de bize katılacağını söylemiş. Gerçekten de tam Numune Çiftliği yakınında karşımıza çıkan bir otomobilin içinden Tali Bey göründü. Otomobillerden indik, çiftliğin avlusunda oturduk. Tali Bey anlattığım durumu ayrıntılarıyla açıkladıktan sonra görevinin beni burada biz biraz oyalamak olduğunu söyleyince hemen ayağa kalktım. Çabuk otomo- otomobillere ve Sivas'a dedim. Bunun sebebini anlatayım. O anda aklıma gelen şuydu. Karşılama töreni yapacağız diye Tali Bey'i aldatmış olabilirler ve gerçekte tam tersi bir hazırlık yapmak için zaman kazanmak isteyebilirlerdi. Otomobillere binmek üzereyken Sivas tarafından diğer bir ot- otomobil yanımıza yaklaştı. İçinde Vali Paşa vardı. Reşit Paşa, "Efendim birkaç dakika daha dinlenmez misiniz?" diye söze başladı. Yarım dakika bile dinlenmeye ihtiyacım yoktur. Hemen hareket edeceğiz ve sen benim yanıma gel, dedim. Efendim dedi, sizi yanı, sizin yanınıza Rauf Bey binsin. Ben arkadaki otomobille de gelirim. Hayır, hayır dedim. Siz buraya. Bu basit önlemin neden alındığını açıklamaya gerek yoktur. Sivas şehrinin girişine vardığımızda caddenin iki tarafı büyük bir kalabalıkla dolmuş, askeri birlikler tören konumunu almış bulunuyordu. Otomobillerden indik, yürüyerek askeri ve halkı, askeri ve halkı selamladım. Bu manzara Sivas'ın saygıdeğer halkının ve Sivas'ta bulunan kahraman subay ve askerlerimizin bana ne kadar bağlı ve sevgi dolu olduğunu ispat eden canlı bir tanıktı. Daha sonra doğruca Kolordu Komutanlık Dairesi'ne gittim ve hemen emirlerindeki emir, emrindekilerle beraber Ali Galip'i ve onun yardakçısı oldukları anladığım bozguncuları getirttim. Onlara ne yaptığımı anlatarak zaten yeteri kadar yorgunluğa sebep olduğundan kuşku duymadığım ayrıntıları uzatmak istemem. Yalnız bir noktayı işaret etmekle yetineceğim. Efendiler, bu Ali Galip gördüğü bu kötü mu- muameleden sonra bana iletecek bazı gizli sözleri olduğunu söyleyerek gece yalnız olarak yanıma gelmek istedi. Kabul ettim. Görünürdeki davranışlarına önem vermemek, vermemekliğimizi rica ile Elazığ valiliğini kabul ederek gelme amacının benim görüşüme hizmet etmek ve Sivas'ta durmasının benimle buluşup benden emir almak için olduğunu açıklamaya ve bin türlü kanıtlarla ispat etmeye çalıştı. Bizi sabaha kadar oyalayarak başarılı bile olduğunu itiraf etmeliyim. Erzurum'a hareket.
Sivas'taki örgüt ve nasıl hareket edileceği hakkında gerekli kişilere emir verdikten sonra hiç uyumadan geçen yirmi yedi yirmi sekiz Haziran gecesinin sabahında bir bayram günü Sivas'tan Erzurum yönüne hareket edildi. Bir haftalık yorucu bir otomobil yolculuğundan sonra üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuz günü halkın ve askerin içten gösterileri arasında Erzurum'a varıldı. İstanbul hükümetinin olumsuz genelge yollama ihtimalini denetlemek ve önlemek için haberleşme kanalı olan önemli merkezlerde önlemler alınmak üzere bütün komutanlara beş Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihinde emir verdim. Komutan, vali ve Vilayeti Şarkiye Müdafaa-i Hukuk Milliye Cemiyeti Erzurum Şubesi ile bağlantı kuruldu. İstanbul hükümeti Vali Münir Bey'i görevden almıştı. Bir yere hareket etmeyerek Erzurum'da kalması hakkındaki gönderdiğim haberden dolayı henüz Erzurum'da bulun-, henüz Erzurum'da bulunuyordu. Bitlis Valiliğinden ayrılıp İstanbul'a gitmek için Erzurum'dan geçen Mazhar Müfit Bey de aynı şekilde Erzurum'da beni bekliyordu. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.